Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, artık pek çekemeyeceğim çünkü tableti okullar için bu kadar fazla bakamıyorum. Yağmur Antalya'ya geliyor arkadaşlar. İşte Afyon, Afyon'un Bolvadin ilçesi gördüğünüz gibi bayağı yağıyor. Sonra Konya'nın her yerine yağıyor. Yine Konya, Konya beş milim yağıyor. Alanya'ya kaç milim yağıyor? iki milim yağıyor yani. Alanya'ya yine yağmıyor yağmur. Sonra Kulu'da bayağı bir şiddetleniyor. Yani Konya'ya yirmi beş elli milim e, gram arası. Fakat Konya'nın Akşehir ilçesine ve Kulu ilçesine elli yetmiş beş miligram arası yağış bekleniyor arkadaşlar. Yağmurlar bayağı arıp ediyor. Konya'ya çok yağmur yağıyor. Alanya'ya az yağıyor. İşte acı olduğum olay bu. İşte Ece sabah yine Antalya'ya geliyor sonra. Isparta'dan iniş yaparak Türkiye'nin en kurak ilçesi olan Karaman'da ise yine yağış özlenecek. İşte Urfa, Urfa'da kurak da e, şeyde Karaman'da İç Anadolu'nun en kurak yeri işte arkadaşlar bayağı yağmurlanacak. Sonra Akdeniz kıyılarımız da yağmurlanacak. Sonra yani yine yağmur şeyi elecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu videoya Bu videoya bak. Bu videoya on yedi like gelirse o zaman e, alt, o premium paketini alacağım. Ve yağmur yine Bursa'da başlıyor. İstanbul'da e, Ece yağmur yağacak. İşte şu anda Ankara'da trafik kaynıyor. İşte Ankara'da e, trafik var. İşte okullar, okullara e, herkes geç gidecekti. E, çünkü trafik var Ankara'da. Okula geç kalmayın derim. Sıcaklığa da modellerimizden bakmıştık. Yükseliyor, düşüyor. Sonra tekrar geliyor arkadaşlar. Sıcaklığımız böyle. İşte yağışımız böyle. İşte bulut örtüsüne de bir bakalım. İşte bulut örtüsü ee, böyle gidiyor, gidiyor, eliyor, eliyor. Arkadaşlar şu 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 şey yapan şeyler bunlar şimşek oluyor. Arkadaşlar şimşek yok da dur ben üç Z'ye getireyim. Mesela mesela bu e, bu e, özünüze çarpan bir beyaz siyah olanlar onlar şimşek demek oluyor. Arkadaşlar işte öyle.
Şu, şu mesela orası, burası Amazon ormanları falan şey işte anladığınız, anlamışsınızdır umarım. İşte yağış, okyanusta da bayağı yağış var. Ama Türkiye'de yağışlar çok garip. Konya'ya yağıyor yağmur, Rize, Konya'ya yağıyor yağmur, Kastamonu'ya az yağıyor mesela. Yani ediyor ediyor, dolanıyor, bayağı dolanıyor arkadaşlar. O zaman hadi bay bay. İşte son olarak basıncımızda da bakalım. Basınç, bir yüksek basınç var Avrupa'dan gelen. İşte hatta okyanusta bin yirmi beş P H var. Hatistan'da da düşük basınç merkezi var. İşte böyle eriyor. Hatta şunu da şey yapayım. Böyle oluyor arkadaşlar. Ee, ve Arabistan'da, Riyad'dan da düşük basınç eliyor. Bunların hepsini siz kaydediyorsunuz. Mesela, mesela ne yazalım? Hmm, mesela Aktöbe yazalım. Mesela e, e, çıktı Hazakistan'a Aktöbe. Mesela Aktöbe Hazakistan'a bağlı bir ilçe. İl işte, ilçe değil. E, ben yazmadan var mıydı? Yok. Mıydı? Yoktu. Mesela Ulan değil, Ulan Batur'u, bu Mavsiye Nevan falan filan, bunları hep ben yazdım. O zaman hadi bay bay.